Biz başladıq aktual gündəmə və gündəmimizdə iki mühüm xəbər var ki, Azərbaycanla birbaşa bağlıdır və hər ikisinə Azərbaycan Xarici İşlər Nazirliyi rəsmi münasibət bildirib. Bunun biri AMONçuların Yekaterinburqda Azərbaycanlara qarşı törətdiyi amansızlıqla bağlıdır. Azərbaycan Xarici İşlər Nazirliyi bununla bağlı müvafiq müraciət edibdir Rusiyanın qurumlarına ki, məsələ araşdırılsın və obyektiv araşdırılması təmin olunsun. Eyni zamanda İranın Ermənistandakı səfiri yenidən özünün vəzifəsinin nədən olduğunu unudub, yaxud da Tehrandan hansısa qüvvədən gələn sifarişi yerinə yetirərək Azərbaycan əleyhinə ənənəvi olaraq, amma bu dəfə bir qədər fərqli tərzdə, burada həm e, güya Azərbaycan ərazisindən İranın vurulmasından gedir söhbət, bir də ki, Qərbi Azərbaycan məsələsinə münasibət bildirib. Adam danışdıqca öz-özünü batırır, bu aydın məsələdir, amma bu məsələnin artıq ölçü götürülməsinə Azərbaycan Xarici İşlər Nazirliyi də e, tövsiyə eləyibdir İrana, çünki belə artıq davam eləyə bilməz. Bu həm dövlətlər arası münasibətlərə ziyan vurur, həm də onsuz da e, regionda gərginliyə biraz da gərginlik qatmağın heç bir adı yoxdur. Gərginlik demişkən, bu gün bizim mövzumuz təbii ki, Ermənistandır, Ermənistanda baş verənlərdir. Qara xaçlılarla qara maskalıların toqquşması nə ilə bitdi? Məsələ həll olunacaqmı? Biraz öncə Paşinyan Facebookda yazdı ki, ayın birinə qədər moratorium elan eləyir. Qarşı tərəf bir-birini söyməsin, tənqid eləməsin, məhkəmənin gedişatına mane olmayaq. Amma məhkəmə əslində rəqiblərin sıradan çıxarılmasıdır. Kremldən də artıq e, çox ciddi bir təpki gəldi. E, mən bilmirəm, indi biz bu görüntüyə də baxacağıq. E, Acabahyanın imzaladığı ki, mən baş nazir olmaq istəmirəm kağızı hansı şəraitdə yazdırılıb? Çünki ehtimallar var ki, bəzi erməni mənbələri deyir ki, o artıq bilirsiniz ki, təcridxanaya təhvil verildi və ondan o zaman orada yazıbdı. Bu o deməkdir ki, hansısa təzyiqlər olub. Ümumiyyətlə, Ermənistanda hansı proseslər gedir? Çünki Ermənistan faktik bölünmə üzrədir və unutmayaq ki, haqqında danışdığımız Acabahyan bu çox ciddi bir fiqurdur. Əsli Kilikiyalı erməni olan və atası, babası daha dəqiq desək, Rusiyanın birbaşa Kilikiyada Osmanlılara qarşı ciddi ajanı, agenti işləmiş şəxsi olub. Sonradan e, Gümrüyə gələrək e, ailələri, bu özü Gümrüdə doğulsa da bir müddət, xüsusən də səksən yeddi səksən səkkizinci il hadisələri vaxtı Gəncəsər məbədində çalışıb və orada bütün hadisələrin inkişafında D T X-nın xüsusi nümayəndəsi kimi fəaliyyət göstərib. Hadisələr müəyyən bir məcraya yönələndən sonra, yəni Azərbaycana qarşı təbii ki, yönələndən sonra o təkrar Gümrüyə qayıdıb və bu dəfə yüz ikinci hərbi hissənin dini işlərinə nəzarət edib. Aydındır ki, orada heç bir dini iş yoxdur, orada hansı işi görüb, bu da aydındır və Artıq e, Gümrüdəki yerləşən e, arxiyepiskopluğa rəhbərlik eləyir. Gümrü strateji yerdir. Gümrü Ermənistanın ikinci şəhəridir. Eyni zamanda Gümrüdə seçkilər vaxtı Paşinyanın namizədinin uduzması və Kremlin və yaxud da Kremlə yaxın adamın ora gəlməsi, eyni zamanda Ter-Petrosyanın Qarigenlə görüşü, Koçaryan-Karapetyan ittifaqı və nəticə etibarilə yeni bir namizəd, yəni yeni bir dindarın ortalığa çıxarılması və onun Paşinyan tərəfindən aradan qaldırılması. Rus ordusu yüz ikinci hərbi hissə istənilən vaxt işə düşə bilər, amma Paşinyanı qoruyan da Amerikanın və Qərbin orada mühafizə dəstələri var. Doğrudanmı Ermənistanda bu iki qüvvə toqquşacaq? Hadisələr ona doğru mu gedir? Və Ermənistanın bölünməsi ilə bağlı artıq fikirlər göylərdə gedir. Reallıqda budur ki, həm də bu addım atıla bilər. Bunları biz ekspertlərlə müzakirə edəcəyik. Rəşad Bayramov, politoloq, Qafar Çaxmaqlı, ermənişünas professor, Çingiz Qənizadə, Demokratiya və İnsan Hüquqları Komitəsinin sədri, İsmail Cingöz, siyasi şərhçi. Xoş gördük sizi.
Xoş gördük.
Mən istəyirəm e, İsmail bəylə danışaq. İsmail bəy, Türkiyədən necə görünür proseslər və sizcə bu nədir? Növbəti dəfə blefdirmi? Ermənistan hər dəfə danışıqlara yaxın olanda hansısa bir siyasi proseslər gedir. Bayaq Qafar müəllim xatırlatdı. Elə o vaxtda kilsə ilə başlamış. Yoxsa doğrudan da e, Paşinyan Kremlin adamlarını tam sıradan çıxarmaq istəyir seçkiyə qədər.
Şimdi öncelikle sizi ve konuklarınızı selamlıyorum Elçin Bey. Ee, Paşinyan'ın son İstanbul ziyareti ve Erdoğan'la görüşmesinin akabinde e, Patrikhane ile de görüşmeye çalıştı. Ancak e, Patrikhane e, bu ziyareti kabul etmediği yönünde bilgilerimiz zaten var. Siz de değindiniz. Patrikhane Ermenistan'daki Paşinyan ve kilise arasındaki mücadeleyi iç mücadele olarak e, görüyor Türkiye'deki Ermeniler ve burada bir taraf olmak istemediklerini ortaya koymakla birlikte e, bir yandan da kiliseyi zımnen desteklediklerini anlamak gerekiyor. Çünkü e, Patrikhane eğer e, kiliseyi zımnen desteklemiş olmasaydı Paşinyan'ın e, burada Patrikhane'yi ziyaretine izin verirlerdi ve kapılarını açarlardı. Kapıları açmamakla ve Türkiye'deki e, Patrikhane ile Patrikhane görüşüne izin vermemekle e, Bagratyan'ı desteklediklerini anla, anlıyoruz.
Hmm.
Buradan bu konuda bakıyoruz e, Türkiye'deki Ermeniler ve gerek Türkiye'deki Ermeniler ve es esasında e, Türkiye e, dış politikada Ermenistan'daki yaşanan gelişmeleri iç politika olarak e, görürken e, bir taraf olmamaya da Türkiye hükümetinin e, des, e, taraf olmamaya çalıştığında anlamak gerekiyor. E, şurada şu da var ki Paşinyan son dönemlerde Ermenistan-Azerbaycan, Ermenistan-Türkiye ilişkileri konusunun düzelmesi, e, sınır tespit çalışmalarının yapılması, Türkiye ile normalleşme gibi süreçlerde bu süreç devam ederken ılımlı bir politika çizmeye çalışan e, son dönemin en ılımlı başbakanı profili görüntüsü de sergilemekte. Ancak Paşinyan bu profille birlikte zikzakları olan, gitgelleri olan bir başbakan aynı zamanda. Hem Azerbaycan'da normalleşmeye çalışırken, sınır tespit çalışmaları devam ederken ve barışa doğru önemli adımlar atılırken bir taraftan da aşırı derecede silahlanmaya çalışan bir Ermenistan profili, Ermenistan Başbakanı çiz, profili çizmekte. Ve Türkiye ile de iyi diyaloglar geliştirmeye çalışmaktadır ki e, Sayın Erdoğan'la da bu konudaki e, e, çok e, yakın olmaya çalıştığını da anlamaktayız. E, her fırsatta Erdoğan'la görüşmeye e, çalışan bir Paşinyan var. En son Ramazan Bayramı'nda bile e, Türkiye ile e, görüş, telefonla Erdoğan'la görüştüğünü biliyoruz. E, yurt dışında görüşmeleri var. E, ve Ermenistan'ın bölünüp bölünmemesi e, Türkiye'nin komşu olmasından dolayı bir şekilde ilgilendirebilir. Çünkü Türkiye'de de ciddi manada e, Ermeni nüfus var. Belki oradaki iç karışıklıklardan Türkiye'ye gelişler olabilir ve sınırlarda bununla ilgili tedbir almak gerekebilir. Veya e, iç karışıklıklara dahil olmak isteyen Türkiye'den Ermenilerden de oraya gitmek isteyenler çıkabilir. Ve Türk vatandaşı olan bir Ermeninin oradaki iç karışıklıklarda e, velev ki aktif rol alsa bunlar belki iki ülke arasında krize de sebep olabilir düşüncesiyle Türkiye hem e, hem Türkiye'deki Ermeni nüfusunu hem Ermenistan'daki e, e, Türkiye'den gitmiş Ermenileri bu konuda e, dengede tutmak ve onları bu olaylardan mümkün mertebe vareste kalmaları için bir çalışma ortaya koyacağını e, düşünebiliriz, değerlendirebiliriz.
Hı-hı.
Çünkü dediğim gibi Türkiye bu olaylara dahil olmak istemiyor. Ancak şu var ki Ermenistan esasında hani bölünüp bölünmeme, Gümrü'nün ayrılması gibi konuları konuşurken Ermenistan yakın zamanda kalıcı bir barış yapmazsa, Türkiye ile normalleşme, zaten normalleşme olmazsa zaten yok olmakla karşı karşıya olan bir devlet. Ee, ekonomisi tükenmiş, nüfusu her geçen gün eriyor. Böyle bir devletin var olma şansı yok. Eğer diaspora e, desteklemese veya siyaseten böyle bir suni bir Ermeni devletinin orada varlığı e, olmasına inanan Rusya ve Avrupa olmasa çoktan biterdi bence.
E, kağıt üzerinde üç milyon olduğu değerlendirilen, ki siz bunu daha iyi bilirsiniz, konuklarınız da daha iyi bilir. E, kağıt üzerinde üç milyon nüfusu olduğu görülüyor resmi kayıtlarda, fakat bir buçuk milyon bile çıkmayan bir Ermeni nüfusu var şu anda fiilen yaşayan. E, bu nüfus da ülkeyi mi koruyacak, ekonomiyi mi kalkındıracak, e, orada günlük hayata dair hayatı mı idame ettirecekler? Bu çok zor. Nüfusunuz olmazsa ülkenizi savunamazsınız. Nüfusunuz olmazsa asker yetiştiremezsiniz. Nüfusunuz olmazsa tarımdan hayvancılığa, fabrikaya insan bulamazsınız. Dolayısıyla yok olmakla karşı karşıya olan bir Ermenistan var ve Ermenistan yakın zamanda eğer toparlanmazsa bu kilise ve hükümet arasındaki e, mücadele, işin içinde bir şekilde diasporanın olduğunu da söylemek lazım. E, kendi kendilerini imha ile karşı karşıyalar. Ve anlaşıldığı kadarıyla da Paşinyan bunun bilincinde ve belki de bu konuyu çözmek için Patrikhaneyle de görüşmek istemiş olabilir. Ancak e, beklediği e, misafirperverliği göremedi.
Ee, İsmail bəy, mənim bir neçə sualım var sizə. Bunun biri erməni politoloqlarının, erməni siyasi dairələrində bu söhbətlər çox yayılır.
Buyurun.
Mən istəyərdim, yeri gəlmişkən bir məlumatı çatdırım, vacib məlumatdır. Rusiyanın müvəqqəti işlər vəkili Yekaterinburqdakı hadisəyə görə Azərbaycan Xarici İşlər Nazirliyinə çağırılıb və ona kəskin etiraz bildirilib. Azərbaycan Xarici İşlər Nazirliyi hadisə ilə bağlı dərhal reaksiya verdi və bu addımda səfirin çağırılması da mənə elə gəlir ki, Azərbaycan tərəfindən bundan sonra bu prosesdə biz bunu da ayrıca bir müzakirə eləməyimiz lazım olacaqdır. Amma biz hadisələrin inkişafını gözləyək, çünki biz hələ tam təfərrüatları məlum deyil, araşdırırıq. Sözsüz ki, Bakü T V olaraq da bunları çatdıracaq. Mənim sizə verəcəyim sual erməni, yəni Paşinyanın Türkiyə səfərindən sonra bir neçə məsələ çıxdı gündəliyə. Bunun biri Türkiyə və Ermənistan sərhədində, yəni Armavir, Ararat və Şirakın, yəni biz bildiyimiz Şörəyil dediyimiz ərazidən yenidən demarkasiya məsələsi qaldırılıbmı Türkiyə tərəfindən? Eyni zamanda Rusiya sərhədçilərinin Türkiyə-Ermənistan sərhəddindən çıxarılacağı təqdirdə sərhədin açılması məsələsi və əlbəttə ki, revanşistlərin fəaliyyətinin qadağan olunması tələbi qoyulubdur. Belə bir ehtimal var ki, məhz bu tələbdən sonra Paşinyan revanşistləri cəzalandırır. Sizcə belə bir söhbətlər olubmu cənab Erdoğanla?
Bu konu e, tam manasıyla e, basına yansımadı. Ancak şöyle bir durum var. Sınırların açılması <clears throat> konusunda Ermenistan ve Ermenistan Başbakanı Paşinyan'ın yoğun talepleri var. E, Paşinyan hükümeti en azından diyor ki üçüncü ülke vatandaşlarına ve diplomatlara bari açılsın bu kapılar diye bir talep var.
Şu an itibariyle bu konuda resmi bir açıklama yok. Resmi açıklama olmadığı için de bizim bu konuda tam bir yorum yapmamız yanlış olur. Ancak e, bu kapıların açılmasına azami derecede ihtiyaç olduğu muhakkak. Ancak Ermenistan'da iç karışıklıklar yaşanırken kapıların açılması da Türkiye için sakınca doğuruyor. Az önce dediğim gibi gidenler ve gelenler olacak. Gidenlerin oradaki olaylara dahil olması, oradan kaçmak isteyen insanların e, Türkiye'ye sığınma gibi girişimlerin olması gibi hamlelerin beklendiği bir dönemde sınırların açılmasına Türkiye sıcak bakmayacaktır. Çünkü e, bu dediğim gibi Türkiye bir şekilde dahil olmak ya da edilmek istenilebilir. Ancak Türkiye'nin de şöyle bir özelliği var. Tarihten gelen bir süreçte her türlü insani yardım durumunda sınırlarını açabilir ve oraya yardımlar götürebilir. Bu bizim e, genetik kodlarımızda olan bir durum. Böyle söyleyebilirim. E, ancak en azından Alican Sınır Kapısı'nın e, üçüncü ülke vatandaşlarına ve dediğim gibi diplomatik pasaportu olan şahıslara açılması konusunda ısrarlı bir girişim var Ermenistan'dan. E, iki bin yirmi üçte bu konuda bir ön mutabakat yapılmış olmakla birlikte henüz Türkiye tarafından hayata geçirilmedi. Ermenistan bu konuda yoğun hazırlıkları olduğunu ve sınırı açmaya hazır hale getirdiklerinde e, basından ve e, özel e, görüşmecilerin bu kapıda zaman zaman görüşmelerinden anlıyoruz.
Burada indi bir mühüm məqam var. Mən indi İsmail bəyə bu sualı vermək istəyirəm. Qafar müəllim də, Çingiz müəllim də dedi ki, Avropadan dəstək Rəşad müəllim də bunu xüsusilə inkişaf elətdirdi. Amma bir şey unutmayaq ki, Paşinyan da anlayır ki, Gürcüstan, gördünüzmü? Bir dənə bir şey eləyən kimi Avropa necə üz çevirdi ona. Heç New Yorkda qoymadılar danışsın ümumiyyətlə baş naziri Gürcüstanın. Ukrayna məsələsində Avropa faktik olaraq e, yəni heç nə eləyə bilmədi. Gücü çatmadı. Bir, ikincisi də heç, e, səmimi deyildi. Amma Türkiyə heç bir müttəfiqinə qarşı, bir daha təkrar edirəm, hətta dost dediyi, müttəfiq olmadığı, hətta qonşu dediyi adama qarşı bunu eləməyibdi. Çətirini açdısa, axıra kimi o çətiri saxlayır başının üstündə. Paşinyan bu çətirin altına girmək istəyirmi? Ən etibarlı e, yer olduğu üçün.
Şimdi e, şöyle bir durum var. Sizin de belirttiğiniz gibi Avrupa ülkeleri ve e, Batı genel olarak e, hiçbir zaman müttefiklerinin arkasında tam olarak durmamıştır. Bu tarihi olarak bellidir. E, siyaseten durması gerekiyormuş muş gibi yaparlar. Bu muş gibiden sonra e, kendi çıkarları, kendi ekonomik durumları Eğer el vermiyorsa ya da başka bir daha elverişli bir durum varsa hiç gözünün yaşına bakmadan oradaki destekledikleri kişileri yapayalnız bırakırlar, ülkeleri yapayalnız bırakırlar. Bunun birçok örneği var. İşte Ukrayna, Afganistan, e, işte siz de söylediniz Gürcistan, e, Erme Evet, şimdi Ermenistan'da da aynı durum söz konusu.
Saakaşvili hardadır?
E, siz de belirttiniz, orada Ermenistan toplama bir ülke. E, gerek Türkiye'den göçen Ermeniler, gerek Suriye üzerinden, ki Suriye üzerinden gidenler de Osmanlı bakiyesi olduğu için Türkiye üzerinden sayılabilir. E, bununla beraber Avrupa,
Livan e, erməniləri, İrandan gələnlər, yeri gəlmişkən İrandan gələnlər bir qədər fərqli düşünür. Onların arasında da fikir ayrılığı var. Buyurun.
evet, şimdi İran Ermenileriyle Anadolu, e, Suriye, Lübnan Ermenilerin fikirleri farklıdır. E, yetiştirilme mantıkları farklıdır. E, Balkanlardakiler de biraz e, Osmanlı bakiyesi olduğu için bu coğrafyaya biraz daha yakın olabilir.
Ən təhlükəli Tiflis erməniləridir.
Ama Rusya, efendim?
Ən təhlükəli Tiflis erməniləridir və Cavaxda yaşayan ermənilərdir.
Evet. E, e, Fransa'daki Ermeniler ve Rusya'daki Ermeniler, e, Avrupa'nın daha batısındaki Ermenilerin e, Orta Doğu coğrafyası Türkiye dahil olmak üzere Ermenileriyle mantıkları, mantaliteleri farklıdır. Bir de bu Ermenilerde e, kimin lider olacağı da önemli. Diyelim ki e, Suriye kökenli bir Ermeninin e, gerek kilisenin başında lider olması veya başbakan olması veya e, işte Fransız kökenli bir Ermeninin kilisenin başında olması veya hükümetin başında olması Avrupa tarafından da dikkatle takip edilmektedir. Çünkü bunlar özü olarak e, bağlı bulundukları geçmişin olduğu ülkelerle de psikolojik olarak siyaseten yakınlık hissedeceklerdir. Burada buna da dikkat çekmek lazım ki Batı ve Rusya e, liderin kim olacağına geldikleri ülkeler üzerinden de bir mücadele yürüttüklerini hatırda tutmak lazımdır. Yani sadece görüş olarak değil, bu liderlerin, yani söylediğim gibi hem kiliselerin başındaki liderlerin, e, katakikosların hem de e, siyasi liderlerin hangi coğrafyadan geldiklerine de dikkat ettiklerini e, görmekteyiz. Bu nedenledir ki e, e, Paşinyan kendisini e, hem Batı'ya hem de Türkiye'ye yakın hissetmeye e, çalışmaktadır. Başlangıç itibariyle hem Ermenistan'a hem Türkiye'ye cephe alarak ve Rusya'ya da cephe alarak e, Batı'ya yakınlaşmak istedi. Fransa üzerinden, özellikle Fransa ve Yunanistan üzerinden ve Amerika Birleşik Devletleri üzerinden Batı'ya bir kapı açmak istedi. Fakat onlardan beklediği desteği göremedi.
E, kaldı ki e, Avrupa ülkeleri ekonomik olarak dar bir zamandan geçmektedirler. Bununla beraber Amerika Birleşik Devletleri ile Avrupa arasında NATO üzerinden yürütülen mücadeleler ve Amerika'nın Avrupa ülkelerini NATO ile tehdit etmesi, ben NATO'dan çıkarsam ve desteklemezsem siz Rusya ile karşı karşıya kalırsınız ve savunma konusunda sıkıntı yaşarsınız demesi, Amerika'nın kendi ekonomik buhranını e, Avrupa ülkelerine ihale etmeye çalışması ve Çin üzerinden diyerekten Avrupa ülkelerine de gümrük vergilerini arttırması Avrupa'da bir ekonomik ve savunma sıkıntılarına sebep olduğu günler yaşanmaktadır. Ve Avrupa ülkeleri de bu dönemde Türkiye'yi öteleyememektedir.
Hı hı.
Türkiye'siz bir savunma sistemi kuramayacaklarını anladıklarından dolayı Avrupa Türkiye ile yakınlaşmaya çalışmaktadır. E şimdi Türkiye ile yakınlaşmaya çalışan bir Avrupa, Ermenistan üzerinden de Türkiye ile karşı karşıya gelmek istemeyeceklerini de hatırdan çıkartmamak lazımdır. Ancak diaspora hem Ermenistan'da hem Avrupa'da hem de Amerika Birleşik Devletleri'nde bunu kışkırtma için her türlü hamleleri yapacaklardır. Fakat dediğim gibi süreç Türkiye'siz bir konsept oluşturulamayacağı bir evreye geldiğinden dolayı hiç kimse Türkiye'yi karşısına alamamaktadır.
Bəli. Həm də ki, sonuncu NATO samitindən sonra vəziyyət ümumiyyətlə dəyişdi.
Ve
Yəni.
evet, son bir uzatmayayım. Paşinyan da bunu gördü ki Türkiye'nin dostu dost, düşmanı düşmandır. E, ve Türkiye'nin dostluğu önemlidir. Bu nedenledir ki Rusya'dan beklediği desteği göremiyor, Avrupa'dan beklediği desteği göremiyor, Amerika'dan beklediği desteği göremiyor. Bir taraftan da kiliseyle ve muhalifleriyle, eski muhalifleriyle bir mücadele halinde. O halde ben Türkiye üzerinden, Türkiye ile yakınlaşarak Ermenistan'la da bir an önce barış yaparak rahatlamam gerekiyor diye bir inandığını anlamaktayız ve Türkiye'ye bu nedenle adeta Türkiye'nin şemsiyesi altına girmek istediğini anlamakta ve görmekteyiz.
Amma bu arada çox maraqlı bir xəbər gəldi ki, bugün Ermənistanın e, demək regional idarəetmə və infrastruktur naziri Xudatyan Türkiyədədir və Alparslan Bayraktarla görüşüb, Energetika və Təbii Ehtiyatlar Nazirliyi. Bu çox maraqlıdır. Karapetyan energetikanın başında dururdu. Milliləşmə məsələsi iyulun birinə qədər həll olunmalıdır. Ona görə Paşinyan deyir ki, iyulun birinə kimi bir-birimizi söyməyək. Çünki o energetika sahəsində çalışanlar var və onlar ayağa qalxa bilərlər. Çünki bax bugün hətta enerji ilə bağlı bir neçə bəyanat da gəldi. Beynəlxalq Enerji Təşkilatı ki, güya ki Karap Bəli, həmən qurumun milliləşməsi və Türkiyənin burada iştirakı.
Bəli, həmin təşkilatın milliləşməsi ya da ki, məsəl.
Amma Türkiyədə Metsamor bağlansın deyə sözünü deyəcəkdi. Çünki o təhdiddir. Burada məsələlər həm də bu istiqamətdədir. Bütün hallarda mənə çox maraqlıdır ki, bəlkə İsmail bəydən soruşaq. Nə danışıblar sizcə? Bax, indi artıq Anadolu Agentliyi də bu xəbəri yaydı və məlumat da verdi. Və niyə indi Energetika İnfrastruktur Naziri cənab Bayraktarla, Türkiyənin Energetika Naziri ilə görüşür?
Bəlkə Arabulu göndərəcəklər ora.
Şimdi e, sizin de bir
Elçin müəllim.
Qafar müəllimin köhnə dostu. <laughs> Buyurun.
Şimdi e, sizin de belirttiğiniz gibi Ermenistan'ın enerji konusunda özelleştirmeden dolayı, özelde olduğundan dolayı bir problem var. Bu gözaltına alınanlardan enerjinin başında olan e, kompradorlar, yani enerji sektörünün başında olan kişilerin olduğu da biliniyor. Bu gözaltına alınma olaylarıyla alakalı ki e, Ermenistan e, bin dokuz yüz doksan birde bağımsızlığını ilk elde ettiğinde Türkiye iyi niyet olarak Ermenistan'a bir süre enerji vermişti, elektrik enerjisi vermişti.
Bəli.
E, ilerleyen zamanda Ermenistan'da özel sektörün enerji konusunda hakimiyeti ve bu konuda hükümetlere baskı kuruyor olması e, Ermenistan hükümetleri açısından bir sıkıntı olmaya başladı. Ve şu andaki enerji sektörünün başında ciddi manada söz sahibi olan özel sektör Paşinyan'ı da tehdit ediyor. Ve Paşinyan'ın
Moskvanın adamı olan, Moskvanın birbaşa
Rusiyaya bağlı özəl sektor.
evet.
adamı olan
<laughs> Samvel Karapetyan onun başındadır və e, o oradan da çox güclü sürətdə maliyyə axını var ona və o da istəyir ki, seçimlərdə e, Paşinyana qalib gəlsin.
və pullarını idarə eləyir.
Amma son zamanlar bir neçə müddət öncə e, mənə belə gəlir ki, artıq qərar qəbul edildi ki, parlamentoda bu tartışılsın və verilsin, bu milliləşdirilsin. Yəni dövlətin əlində olsun, özəl sektordan alınıb hə, verilsin.
Ayın biri bu həll olunacaq, bir mənalı həll olunacaqdır.
Və ondan sonra hətta Ermənistanda, Ermənistan basınını mən izlədim.
Şimdi
Ermənistan basınında istisna etmirlər ki, e, Türkiyə enerji sektoruna talib olacaq, gəlib burada nəzarət eləyəcək.
Başqa yolu yoxdur. Ermənistan o enerji sektorunu idarə eləyə bilməz.
Yəni
Bəli.
Yəni
İsmail bəy, özür dilərim ki, sözünüzü kəsdim. <laughs>
Ermənistan o gücü yoxdur idarə eləsin.
Eğer Ermen
Məcburdur kimdənsə güvənc, yəni bir şey alsın ən yaxında və bütün mənalarda Türkiyədir.
Hə. Hə, yəni.
Buyurun. Biz də kömək eləyə bilərdik.
eğer Ermenistan özel sektörü millileştirme sürecinde bir sıkıntı yaşamakla karşı karşıya olduğunu hissediyorsa Paşinyan yönetimi Türkiye'den enerji talep edebilir bir süreliğine.
Xahiş eləsəydik.
Ya da eğer Ermenistan hükümeti Ermenistan hükümeti bir e, enerji yatırımı yapmak istiyorsa, bir barajdı, güneş enerjileriydi.
Hı-hı. Ha, bu da ola bilər.
E, bu konuda Türkiye'nin oldukça önemli e, deneyimler var ve Türkiye'nin bu konuda önemli iş adamları var. Hidroelektrik santrallerinde ve güneş enerji sistemlerinin konusunda Türkiye oldukça deneyimli. Bunları yeniden Ermenistan'a inşa süreciyle alakalı Türkiye'den bir talep edilmiş olabilir. Ya da e, Türkiye e, burada e, Ermenistan milli enerji millileştirilmesinde Türkiye'den e, sermaye talep edilebilir gizli e, anlaşmalarla. Şu anda çünkü Türkiye Ermenistan'la resmi olarak e, Karabağ işgalinden sonra bin dokuz yüz doksan üçte e, ilişkilerini e, kesmişti resmi açıdan. E, ancak tabii ki geçtiğimiz günlerde ayın yirmisinde Paşinyan Türkiye'ye geldiği dönemde bunlar belki de kapalı kapılar ardında konuşulmuş olabilir. E, ve bu özel sektörü millileştirme döneminde Türkiye'den borç istenmiş olabilir, hibe istenmiş olabilir ve bunun karşılığında da Azerbaycan'la ve Türkiye ile normalleşme konusunda sözler verilmiş olabilir. Çünkü Türkiye'nin duruşu net. Ermenistan Azerbaycan'la kalıcı barış yapmadığı sürece ve anayasasında Türkiye ve Azerbaycan topraklarından talep et, e, toprak talep eden maddelerin kaldırılmadığı sürece bir normalleşme olmayacak konusunda Türkiye defalarca ama defalarca bu konuyu dile getirdi ve duruşu net. E, Paşinyan bazı sözler vermiş olabilir. E, bu normalleşme ve kalıcı barışla alakalı bir süreci hızlandıracağı ve bu süreçte de Türkiye'den maddi olarak yardım talep etmiş olabilir. Enerji sektörüne yapılan yatırımlarda hem e, borç e, ya da hibe veya enerji sektöründeki yatırımlarda Türk iş adamlarından ve Türk sermaye sisteminden yardım talep edilmiş olabilir. Bunları zaman gösterecek. Ancak enerji konusunu dile getiriyor olması bizim bu tezimizi kuvvetlendirmektedir diyebilirim.
Mən olar, vaxtımız azdır, bir cümlə istəyirəm deyəm. E, Paşinyanın Türkiyə ilə hazırda sərhədlərin açılması ilə bağlı təşəbbüsü mənə elə gəlir ki, ona köklənib ki, e, ağıllı bir təbii ki, lider bunu etməlidir. Ölkədə xırda və orta sahibkarlığın inkişafı hakimiyyətin sosial bazasının güclənməsi deməkdir. Yəni seçkilərə qədər o buna nail ola bilsə və e, Türk e, Ermənistan cəmiyyəti hansısa bir formada o əlaqələri qura bilsə, Paşinyanın sosial bazası artacaq. Amma bu mümkündür, mümkün deyil, onu zaman göstərir.
Burada bir məqam var, mütləq sizə söz verəcəm. İsmail bəy çox dəqiq vurdu. Bu dəqiqə enerji çox ciddi məsələdir və milliləşmə ərəfəsində belə, hətta milliləşsə belə onu idarə etmək o yana qalsın. İstənilən anda təxribatı ola bilər. Təxribatı sığortalamaq üçün Türkiyədən enerji alınması kimi məsələ də ola bilər. Bu nazirin səfəri ilə belə deyil.
Çox düzgün, bəli.
Çünki bir iyula qədər Ermənistan üçün hətta yaxın saatlarda çox şey ola bilər. Bir neçə saatda. Çünki məhkəmə bitəndən təxminən bir iyirmi otuz dəqiqə sonra məhkəmə bitməlidir. Ondan sonra yeni proseslərə start verilə bilər və təhlükəli anlar başlayır. Ermənistanın bölünməsindən tutmuş.
Burada bir şey ekleyeyim hocam. Bagrat'ın ekibi içerisinde enerji dahil olmak üzere sabotaj yapmak üzere yirmi beşer kişilik gruplar halinde iki yüz iki yüz elli kişilik gruplarla e, yüzlerce grup oluşturduğu ve Paşinyan hükümetini devirmek için sabotajlar, e, caddelerdeki elektrik lambalarının kapatılması, e, kundaklamalar, hükümet binalarına saldırılar ya da siber saldırılarla hükümet çalışmaz hale getirmek için Bagrat ekibine bağlı insanlar ve gruplar olduğu zaten uluslararası basına sızdı.
Bəli. Bəli. Heç Baqrat olmasın. Baxın, Karapetyan həbs olunubsa, Karapetyan orada yüz dənə işçisi var. Onlardan biri də bu təxribatı eləyə bilər.
Evet.
Çox asandır, bir nöqtəni bastığında məsələ bitdi.